C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu yeni bir sorumsuzluğa ve skandala imza attı. Kaftancıoğlu, koronavirüse yakalandığını bile bile C H P il başkanlarıyla buluşup toplantı yaptı, el ele fotoğraf çektirdi. C H P İl Başkanı Kaftancıoğlu, perşembe günü Covid on dokuz şüphelisi olduğu gerekçesiyle test yaptırdı. Test yaptırdıktan sonra ise aynı günün akşamı saat yirmi otuzda Antalya ilçe başkanlarıyla toplantı yapıp toplu fotoğraflar ve selfiler çektirdi. Canan Kaftancıoğlu, Cuma günü sabah saatlerinde yani bugün sabahsa koronavirüse yakalandığını duyurdu. Kendisi de tıp doktoru olan Canan Kaftancıoğlu'nun bu skandal tavrı, bu ne sorumsuzluk, bu nasıl doktorluk dedirtti. C H P İstanbul İl Başkanlığı Basın Danışmanı Can Poyraz, olayı sosyal medya hesabından doğruladı. Poyraz, C H P İstanbul İl Başkanı Doktor Canan Kaftancıoğlu'nun Antalya kampı öncesi yaptırdığı Covid on dokuz testi sabah saatlerinde sonuçlanmış ve pozitif çıkmıştır. Sağlık durumu iyi olan Kaftancıoğlu, parti kampının yapıldığı otelde karantinaya girmiştir ifadelerini kullandı.